İşte gelecek.
Hak, hukuk, adalet, petrol işte gelecek. Hak, hukuk, adalet, petrol işte gelecek.
Biz çocuklarımıza
Biz çocuklarımıza
onurlu bir gelecek bırakacağız.
Onurlu bir gelecek bırakacağız.
Ya siz?
Ya siz?
Ya siz?
Ya siz?
Ya siz?
Ya siz?
Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz.
Arkadaşlar, arka tarafta olan arkadaşlar, yan taraflarda boşluğumuz var. Bu tarafa gelebilirsiniz. Ses gelmeyebilir arkaya. Değerli arkadaşlarım, hep şunu söyledik. Bu dava bizim davamız. Bu kavga bizim kavgamız. Bu kavga bizim geleceğimizin kavgası. Bu kavga bizim çocuklarımızın geleceğinin kavgası. Bu kavga işimizin, aşımızın, ekmeğimizin kavgası. Ama hep şunu söyledik. Asla tek başına yürümeyeceksin. Desteğe gelen sınıf kardeşlerimiz var aramızda. Şube Disiplin Kurulu üyemiz, Petkim çalışanı Serdar Okumuş arkadaşımız aramızda. Yine Petkim'den iş yeri temsilcilerimiz Mehmet Esantaş ve Erkan Cevlat arkadaşımız aramızda. Yine Star Rafinerisi'nden baş temsilci arkadaşımız Abdülkadir arkadaşımız aramızda. Petkim'deki
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Ve Petkin'de, Star Rafinerisi'nde çalışan sınıf kardeşlerimizin selamlarını getirdiler. Hoş geldiler, mücadelemize destek sağladılar. Buraya gelince ilk oturumda bunu da paylaşmıştık sizinle. Şirketin genel müdürünün bir sözü aklıma geldi. Şunu söylemişti. Ya talepleriniz o kadar afaki ki neredeyse şirketin anahtarını size veresim geldi demişti. Biz de hay hay dedik. Hay hay dedik. Ha biz anahtarı almadan da bu kapıdan içeriye gireriz arkadaşlar. Girer miyiz? Gireriz. Gireriz değil mi? Ramak kaldı. Ramak kaldı. Ayaklarını ona göre denk alsınlar. Evet. Ve şunu da söyledik. Üreten biziz. Yöneten de biz oluruz. Kaldı ki onlardan da daha iyi yöneteceğimize inanıyoruz. Bu konuda hiç sıkıntımız yok. Ama derdimiz şu. Sabahta yapmış olduğum açıklamayı hepiniz dinlediniz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam arkadaşlar.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Önümüzde uzun bir süreç var. Yani uzun dediğim bir aylık bir süreç var. Bir ay sonraki süreç nedir? Yüksek Hakem Kurulu'dur. Bizi sakın ha sakın Yüksek Hakem Kurulu'yla falan tehdit etmeye kalkmasınlar. Asla korkumuz yok, çekincemiz de yok. Taleplerimiz var, taleplerimiz ortadadır. Evet, ayın 12'sinde 8. oturumu yapacağız kendileriyle. Hani daha önce de demiştik ya yetkisiz yetkililer diye, tüm yetkilerin o masada olanların kendilerinde olduğunu söylediler. O zaman ayın 12'sinde biz kendilerini tüm yetkili pozisyonda o masaya bekliyoruz. Ha, umarım aynı şekilde gelmezler. Bir şey daha söyledik 7. oturumun sonunda, ona da biraz alınmışlar. Dedik ki bu şekilde davranmakla bizim işimizi kolaylaştırdınız. Kendilerine bunu söyledik. Dolayısıyla ayın 12'sinde yapacak olduğumuz oturuma biz kendilerini bizim taleplerimize cevap verecek şekilde o masada görmek istiyoruz. Ha gelmiyorlarsa ayın 12'sinden sonra yapacak olduklarımız artık aşikardır. Bunu buradan söylemeye de gerek yok. Bunun mesajını buradan vermeye de gerek yok. Zaten ne yapacağımızı hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda asla sıkıntımız yok. Bunu bu şekilde bilsinler. Bir diğer konu.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Burada şu kapının önünden bir kez daha kendilerini uyarıyoruz. Hani dış kapı biraz uzaktır ya, bunların da kulakları biraz ağır duyar. Ağır duyar. Buradan daha iyi duysunlar, daha net duysunlar. Bir defa bizim öncelik talebimiz nedir? İnsan onuruna yakışır bir ücret. Rafineri işçisine yakışır bir ücret. Bugün açlık sınırının 2700 liraya dayandığı bir dönemdeyiz. Yoksulluk sınırının 6000 lirayı geçtiği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla biz rafineri işçisiyiz ve bir rafineri işçisinin alması gereken ücret neyse biz onu istiyoruz. Bu bir. İkincisi işletme primi ile ilgili talebimiz var. Üçüncüsü güvenlikteki ücret probleminin çözülmesiyle ilgili talebimiz var. Güvenlik deyince bu ara güvenlik müdürüyle ilgili bazı sıkıntılar kulağıma geldi biraz önce. Ona da buradan sesleniyorum, ayağını denk alsın. Ayağını denk alsın. Tabii bizim bir huyumuz vardır, geleneğimiz vardır. Sınıf mücadelesine bakışımız vardır. Sendikal anlayışımız vardır. Bizimle uğraşanla biz uğraşmayı çok severiz. Herhalde bu mesaj kendisine gitmiştir. Ayağını denk alsın. Bir diğer konu, vergi diliminin sabitlenmesiyle ilgili talebimiz var. Bu konu da bizim için önemlidir. Mesela %15'lik vergi dilimi ne kadar arkadaşlar? Birinci dilim 19 bin lira. Mesela biz de bir çalışma yaptık. Asgari ücrete gelen zam oranında eğer bu vergi dilimleri yükseltilmiş olsaydı bugün 38 bin lira olması lazım birinci dilim. Ama maalesef 19 bin lira. Yani kalan 19 bin liralık verginin ücreti şu an bizim cebimizden çalınmış durumda. Bunun sorumlusu bizler değiliz. Bunun sorumlusunun kimler olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Dolayısıyla bugünkü normal şartlarda birinci vergi dilimi 39 bin lira olması, 38 bin lira olması gerekirken şu an 19 bin lirada ve Ocak'ta aldığımız ücreti Haziran ayında alamıyoruz. Temmuz ayında almış olduğumuz ücreti de Aralık ayında alamıyoruz arkadaşlar. Buradaki kaybımızın da telafi edilmesini talep ediyoruz. Ayın 12'sinde yapılacak olan oturumda. Bizim taleplerimiz bunlardır bakın. Zaten diğer akçeli maddeler de ücret zammına bağlıdır. Şu an 20-21 tane maddemiz vardır. Görüşülmesi gereken. Kendilerinin talebi Bir defa toplu sözleşmenin süresiyle ilgili tekrar söylüyorum. 3 yıllık toplu sözleşmenin altına bu sendika imza atmayacak değerli arkadaşlar. Bir kez daha söylüyorum burada. Bu bir. İkincisi normal çalışma maddesini tutuyorlar. Yani vardiya sistemiyle ilgili olan maddeyi tutuyorlar. Ona bağlı olarak da hafta sonu ve vardiya primi maddesini tutuyorlar. Bu maddeyi de biz bu saatten sonra konuşmayız, konuşturtmayız, tartışmayız da. Talebimiz ortadadır. Gerekçelerimiz ortadadır. Gerekçelerimizin de biz çalışanlar olarak haklı bir gerekçe olduğunu söylüyoruz. Sonuna kadar da savunuyoruz. Bu minvalde bu toplu sözleşmenin ilerlemesini istiyorlarsa ayın 12'sinde buna uygun gelsinler. Karşımızda sabahta söyledim. Kiplas'tan icazet alıyorlar. Masada da söyledim bunu kendilerine. Burada da söylemekten asla çekinmem. Evet, Kiplas bir işveren sendikasıdır. Aynı zamanda Kiplas'ın bir özelliği daha vardır. Siyasi yapılanma içerisindedir. Hangi siyasi anlayışı, hangi siyasi ideolojiyi bizim karşımıza getirirlerse şu gücün karşısında bu saatten sonra hiçbir güç duramaz. Hiçbir engelde kendimize engel olarak görmeyiz. Bunu da bilsinler. Bunu da bilsinler.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Şimdi bir diğer konuyu unuttum. Bakımla ilgili de sıkıntılarımız var. Geçmişte imzalanan bir bakım protokolü var. Bakın doğrudur, yanlıştır, eksiği vardır, fazlası vardır. O bakım protokolüne de uysunlar. Yoksa onunla ilgili de gereğini yaparız. Kimler buna uyması gerekiyorsa uydurmasını biliriz. Bunu da bu kadar bilsinler.
Susma, haykır, taşerona hayır. Susma, haykır, taşerona hayır. Susma, haykır, taşerona hayır.
Şimdi değerli arkadaşlarım, düzenli bir kortej oluşturup hep beraber yemekhaneye gideceğiz. Orada yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra temsilci arkadaşlarım organizasyonu yapacaklar. Yemekten sonra vardiya değişimi yapacağız. Vardiyadan çıkan arkadaşlara da gerekli açıklamayı yapıp bugünlük burada sadece virgül koyacağız, bakın nokta değil virgül koyacağız. Görüşmeden sonra yine ne yapacaksak hep beraber yapacağız. Herhalde anlaşılmıştır. Şimdi bir ricam var. Bizim bir sloganımız var. Ben de onu attırmayı çok severim. Hep beraber o sloganı atacağız arkadaşlar. Birlik! Birlik! Mücadele!
Mücadele!
Zafer!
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 Zafer! Direnen
emekçinin olacak! Zafer! Direnen emekçinin olacak! Zafer! Direnen emekçinin olacak!
Harikasınız.